Bismillahirrahmanirrahim. Kp ve Kc arasındaki ilişki. Bir tane kural var, ikisini de birbirine bağlıdır. Bunun yanında şu konu var. Hangisi büyüktür, hangisi küçüktür veya eşittir. Şu parça önemlidir. Bunu kısaltlamışım bu kağıtta. Kc ve Kp arasındaki ilişki. İki tane kural dedik. KP'yi istese Kp dışarıda olur, Kc içeride olur. Ters olsa KC'yi istese soruda Kc dışarıda olur, Kp içeride olur. İçeride olur. RT de var. RT gaz sabitidir. Miktarı sabittir. 0,082'dir. T sıcaklık Kelvin'den şu kuraldan bulacağız özün. Delta Ng toplam mol sayısıdır. Toplam mol sayısı şu kuralda olur. Çıkanların mol sayısı toplamı eksi girenlerin toplam mol sayısı. Ama burada bir not var, sadece girenler için. Pardon, sadece gazlar için. Gazlardan hariç hiç kişi, kimseyi almaz. Mesela katı oldu, ne bileyim sıvı oldu, sulu çözelti oldu. Hayır, sadece gazları alacağız. Birisinde eksi işareti var. Bunu yanlış yapmayın. KP'de pozitif işareti, KC'de eksi işareti. Yanlış yapmamak için pozitif işareti P, P'den başlar. O zaman P dışarıda olan da pozitif olur. Unutmamak için bunu söylüyorum. Delta Ng 0 olanda demek ki Kp eşittir KC'ye. Artı olanda, pozitif olanda Kp KC'den büyük olur. P pozitif demek, unutmayın. P harfi pozitif demek. O zaman pozitif daha büyüktür. Pozitif olanda pozitif daha var. Negatif olanda Kp daha küçüktür. Soru alsak kitabımızda alıştırma 2.7. İlk sorunu alalım. Sıcaklık vermiş 500 derece. KP'nin de değerini vermiş. KC'yi bulmak istiyor. Denklem de zaten vermiş. Sıcaklığı bulduk. Bu kuraldan. Lise 1'de almışsınız bu kuralı. 500 soruda vermiş. Artı 273, 773. Delta Ng'ni nasıl bulacağız? Delta Ng'ni çıkanlar mol sayısı eksi girenlerin mol sayısı. Denkleme dönelim. Çıkanların mol sayısı 2'dir. Bakınız bu 2 burada yazdım. Eksi kuralda var. Girenlerin mol sayısı ne kadardı? Girenler 2 maddedir. Bu 3, bu da 1, 4 oldu. 4. Girenlerin mol sayısı 4'tü. Çıkarma işlemi olunduğu zaman büyüğün işareti kalır. 2. 4 eksi 2, 2 yapar ama büyüğün işareti kalır. Bu mol sayısıdır. Şimdi kuralı yazacağız. Bakınız kuralda K var. K var.
RT sabit ikisinde de var. Delta NG. Şimdi arkadaşlar hangi sorunu istiyor? Neyi bulmak istiyor soruda? KC'ni. C dışarıda kalır. Bak kural bu kareden yazdığım sabit ikisinde de var. Soruda hangisini istiyor? Onu dışarıya atasan. Tabi diğeri içeride kalır. C olan da eksi olur. Bunu unutmayalım. Kuralları, miktarları bırakalım. Soruda vermiş 1 tam 5 çarpı 10 üzeri eksi 5. Sabitti. Gaz sabiti ezberde 0,82 çarpı şunu şu an bulduk 773. Eksi bu kuralda var bu eksi. Bunu yazdım. Diğerin miktarı, bunun miktarı eksi 2. Burada çok öğrenci yanlış yapar. Hemen eksi 2 bırakır. Hayır, yanlıştı. Çünkü kuralda bir eksi var. Toplam sayısı da molun toplam sayısı eksi 2'di. O zaman bu buna çarpı da artı olur. Biraz daha yaklaştırım matematik olarak. Bu aynı kalsın. Çarpı 10 üzeri eksi 5. Şunun çarpma işlemi 63,4. Bu da artı 2 yani üst 2 olacaktı. Şimdi bu 63,4 çarpı kendine 63,4 çarpı bir miktara eşittir 0 tam 0,6. Bu alıştırma bitti. Bölüm sorularına gelelim. Soru 2.19 kitabınızda var. Tabii sadece ahyailer içinde. Miktar vermiş. KP'ni de vermiş. KC'ni de vermiş. KP'ni de vermiş. İkisini de vermiş. Bir denklem de veripti. Denklemin şunun mol sayısını bulmak istiyor. A harfinin mol sayısını bulmak istiyor. Normalde A harfi yoktu. Miktar oğlu. Mesela bakın burada 2 var. Diyelim burada 3 var. Şimdi burada bir rakam olması gerekir. Harf bırakmış, onu bulmamız istiyor soruda. Peki ikisini de beraber vermiş. KC ile KP'ni vermiş. Hangisini yazacağız sizce? Hangi kuralı yazacağız? Bir not verelim. İkisi bir arada gelende KC ve KP aynı soruda olursa, ikisi bir arada geldiği zaman ne yapalım? Hangisi büyüktü? Miktar o başta yazılı. Büyük olan Başta yazılır. Ne büyük olan? Tabii miktarı büyük olan. Burada unuttum. Miktarı büyük olan başta yazılır. Şimdi bakalım soruya. 147,6, bu da 6. Hangisi büyüktü? Tabii bu büyüktü. 147 daha büyüktü. O başta yazılı. Şimdi bundan önce bir sıcaklığı bulun. Sıcaklık derecesi ne vermiş bize? 27. Yani T eşittir 27 artı 273. Sonuç 300 Kelvin miktarı bulduk. Delta NG'yi bulalım. Çıkanlar mol sayısı eksi girenlerin mol sayısı. Çıkanların mol sayısı bakınız A'dır. A harfinden gösterip. Eksi kuralı da var. Girenlerin mol sayısı 3'tür. Tekrar notumuza dönelim. Büyük olan başta yazılı. Yani 144 başta yazılı. Demek ki Kc başta yazılı. Kc başta yazıldığında Kp içeriye girer. RT bu sabitti. Delta NG. Delta NG'nin önünde eksi işareti olur Kc olanda. Numaraları bırakalım. Kc soruda vermiş 174,6. Kp'yi de vermiş 6. Diğeri bu sabitti. 0,082 ezberdi. Çarpı sıcaklığı şu an bulduk. 300 derece. Bu kuralda var. NG, delta NG'ni şu an bulduk. A eksi 3. Burada hata yapmayalım arkadaşlar. Bu buna çarpı oldu, buna çarpı oldu. Yani oldu eksi A artı 3. Yaparız kendisini. Ama bunu 6'ya bölelim. Bu 6'dan kurtarmak için bölü 6. İki taraf bölü 6 oldu. Bundan kurtarmak için 147,6 bölü 6 24 tam 6 eşittir. Bu miktarın tabii bunu çarpı oldu. 6 6 ile gider. Bu çarpı oldu. Çarpı olduğu zaman 24 tam 6 yaptı. Üst ne oldu? Bakın bu çarpı A oldu eksi A. Bu çarpı eksiye artı 3. Şu şekilde oldu. Şimdi matematik olarak bir kural var. Genel bir kural, onu bilmeniz lazım. O da tabanlar eşit olsa, bak bir de bu eşittir. Tabanlar eşit olur, üst eşit olması gerekir. Yani bu aslında şimdi bu Üs eksi A artı 3. Bu da aslında üs eksi 1'di. Şimdi taban eşittir aynı numara. O zaman yukarı eşit olması lazım. Yani 1 eşittir eksi A artı 3. Şimdi bundan A bulmak çok normaldi. A'yı dışarıya atsak işaret değişli artı olur. 1'i içeriye atsak aynı işaret değişli eksi olur. O zaman A eşittir 2. A'nın miktarı buldu. Soruda da zaten bunu istiyor. Bir başka soru da var. Kitabınızda alıştırma 8.2. Onun çözümü var bende. Hemen hızlı bir şekilde anlatayım. Sıcaklık vermiş, KC'yi vermiş, basınç da vermiş bir maddenin diğer maddenin basıncını istiyor. Bunu vermiş 0,6, diğer maddenin basıncını istiyor. Başlangıcını istiyor diyelim. Şimdi basınç kelimesi sadece gazlar için. Bunu geçenlerde de not aldık. Basınç sadece gazlarda kullanılır. Bu S yani salt katıdır. O zaman bunu ele almarıq, göz almarıq. Sanki yoktu. Gazla gaz sadece bu ikisini. Sıcaklık vermiş 1000 derece santigrat soruda vermiş. Artı 273 1273 yaptı. Delta NG 2 çıkanlar eksi 1 girenler, bunu almadık. Sadece 1 girenler o zaman 1 yaptı. Soruda KC'ni vermiş, KP'ni bulmamız gerekir. KP bu kuraldan Kp dışarıda kaldı. Dışarıda kalan da pozitif oldu. P pozitif. Miktarları bu yazdık. Kp bulundu. Kp bulundu bizde. Çıkanlar böyle girenler. Çıkanlar böyle girenler. Yazdık. Çıkanların miktarını zaten soruda istiyor. CO'nun. Girenler var bizde. 0,6 soruda vermiş. KP'yi de şu an bulduk. X meçhuldü bize. İçler dişler çarpı x'in değeri bulundu. Kök altı aldık. 100'ün kök altısı 10'du. O zaman x'in değeri 10 atmosfer. 10 hangisidir demek? Bunun. Çıxanların CO'nun değeridir. Bu soruna sonu verdik. Başka bir gün başka bir dersle sizinle görüşeceğiz. Allah'a ısmarladık.